Mahmut Hoca, Güdük Necmi, İnek Şaban, Hafize Ana ve çok daha fazlası çekildiği seriyle Yeşilçam'ın altın filmleri arasına girmeyi başarmış özel bir film. Eminim şu an beni izleyenlerden hiç kimse ben izlemedim diyemez. Ola ki gerçekten bu eksikliği olan ve Hababam sınıfını izlememiş biri varsa önce beni sessizce kapatsın, gitsin en azından bir tanesini izlesin, sonra canı isterse ben buradayım.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değil.
Her sahnesi ayrı öğretici, her sahnesi ayrı güzel bu filmin öyle bir sahnesi var ki çok özel. O da kaçış sahnesi. İşte seneler sonra Hababam sınıfındaki kaçış sahnesinin sırrı çözüldü. Yeşilçam'ın efsanelerinden Hababam Sınıfı Uyanıyor filminin akıllarda iz bırakan okuldan kaçış planını kara tahtaya kimin çizdiği ortaya çıktı.
Burası okul. Burası da Hababam sınıfı. Şuradan kazacağız. Önce bahçeden, sonra caddenin altından geçip karşıki harap köşkün bahçıvan kulübesine varacağız.
Adile Sultan Kasrı'nın krokisini ve sonunda da Mahmut Hoca'ya yakalanmakla biten kaçış planını tahtaya çizen kişinin filmde de Dilaver adıyla rol alan, asıl mesleği mühendislik olan Dilaver Gür olduğu ortaya çıktı. Aslen Malatyalı olan ve İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mühendislik okuduğu sırada Hababam Sınıfı filminde oynamaya başlayan Dilaver Gür, filmin 3. serisi olan Hababam Sınıfı Uyanıyor'da yönetmen Ertem Eğilmez'in isteği üzerine kaçış planını tahtaya kendisinin çizdiğini söyledi. Mühendis bey, şuraya bir kaçış planı yap. Gür, Hababam Sınıfı Uyanıyor filminin en ilginç sahnelerinden olan okuldan kaçış planını okulun krokisi ve kara tahtaya kendisinin çizdiğini ifade ederek o anları şu şekilde anlattı. Hababam sınıfının bir okuldan kaçış sahnesi çekilecekti ve bir plan yapılması lazımdı. Kaçışın nasıl yapılacağına dair o sırada yönetmen Ertem Eğilmez bana "Hadi mühendis bey, şuraya bir kaçış planı yap" dedi. Ben de elime tebeşiri aldım ve doğaçlama olarak çizmeye başladım. Hem o sırada mühendislik okumamdan hem de resme ilgili olmamdan dolayı ortaya güzel bir eser çıkardım. O zaman filmin çekildiği Adile Sultan Kasrı'nı olduğu gibi tahtaya geçirdim. Şimdi bana o resmi yap deseler belki o duyguyu veremem ve aynı resmi çizemem. Çünkü o zamanın duygusu ve heyecanı farklıydı. Resim o kadar güzel ve unutulmaz ki insanlar hala merak ediyor ve bu resmi kim yapmış diye aratıyorlar. Bu çok özel bir şey diye konuştu.
Mahmut Hoca. Evet, Mahmut Hoca. Bu ona karşı kazanmış olduğumuz büyük bir zaferdir. <laughs> Ver elini bozum.
Dönemin birçok olayına da yer vermişti Hababam Sınıfı. Sosyolojik, siyasi, kültürel olayları irdelemişti. Bazen bir takım tutma sevgisini, bazen aile olmayı, bazense siyasete meydan okumayı öğretmişti bizlere. Her serisinde ayrı bir mesaj, her serisinde ayrı bir güzellik vardı. Kah senaryosunda, kah diyaloglarda, kahsa oyuncuların mimiklerinden bir şey aldık hep. Hepsinin ucu ayrı bir şeye dokundu. Her sahne farklı bir şey aksettirdi bizlere. Peki bugün konuştuğumuz bu sahneyi siz hatırladınız mı? Veya Hababam Sınıfı'nı ne kadar dikkatli izlediniz? Bu ve bu tarz içerikleri izlemek için İstiklal Gazetesi'ni takipte kalınız. Duygu ve düşüncelerinizi ise bizlere yorumlarda aktarmayı unutmayınız.
Aferin! Bakın duvarı açtı.
Ben de aşarım hoca.
Sahi mi? Hadi bakalım.